Bugün dedemin <laughs> doğum günü.
Merhaba.
Aslında yarın ama ben yarın Bodrum'a gideceğim için arkadaşlar dedemin doğum gününü bugün kutluyorum.
Evet. Sana iyi tatiller.
Ee, yorumları açık açık yapacağım.
Teşekkür ederim.
Devre dışı bırakmayacağım. Ee, attıktan sonra bu videoyu herkes yoruma iyi ki doğdun Cengiz Avcı yazsın.
Hı. Teşekkür ederim bir tanem benim.
Bu da parfümü dedemin. Çok güzel kokuyor. Çınar geldi. Çınar, Çınar video çekiyor. Kutumuz da şöyle. Böyle. Hediyesini tabii ki de dedem açtı kendi hediyesini.
Teşekkür ederim hediyen için.
E, paketi gratis'ten aldık biz. Siz de istediğiniz yerden tabii ki de alabilirsiniz. Yani <laughs> şöyle birazcık uzakta tutayım arkadaşlar. Ee, <laughs> burada Çınar, Çınar gelme. Dedemin doğum günü bugün. İyi ki doğdun dedeciğim. Seni çok seviyorum dedeciğim. Bugün kimin doğum günü?
Ya haklısın, ben sana bir şey demiyorum.
Dedemin doğum günü.
Efendim canım.
İyi ki doğdun dede.
Teşekkür ederim bir tanem.
Seni çok seviyorum dedeciğim.
Şey öğretmen kaç para alıyor? Devlet öğretmeni.
Parfümü gösterdim zaten. Çok güzel ama kokusu arkadaşlar. Size de birazcık sıkayım. Şuna bakın, burada da bu oyun oynuyor. Şişe çevirmeci. Bunu dedim. Bunu dedem. Arkadaşlar bunu dedem işte. Ee? Aa, dur ben birazcık uzak tutayım. Ay, şöyle. Bugün kimin doğum günü? Dedemin doğum günü. İyi ki doğsun dede. Seni çok seviyorum dedeciğim. Bir şey mi oldu be şöyle? Ya. Efendim. Ha. Şişe çevirmece. Şişeler var, burada da çeviren var. Yani şişe çevirmece. Şişe bilmece. <laughs> Esprimi beğendiniz mi? Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar, arkadaş. Bye. Dede. Arkadaşlara bay bay de.
Bay bay canlarım benim.